Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli takipçilerimiz, bir Safvetü't tefasir okuma dersine daha hoş geldiniz. Derslerimize Nisa suresi ayet yüz on bir ile devam ediyoruz. Estaizu billah ve men yeksib ismen fe innema yeksibuhu ala nefsih. Ayet-i kerimesi. Ve men her kim yeksib işlerse ismen bir günahı fe innema yeksibu hü fe innema ancak yeksibu onu işler, hü onu yani o, o günahı işler, ala nefsihi kendi aleyhine, kendine zarar verecek bir şey yapmış olur. Yapacağı şeyin vebali kendine döner. Ve kânallâhu alimen ve Allah-u Teala bilendir, hakimen hakimdir. Allah alimdir, hakimdir. Ey yani men her kim ki, men burada meni şartiye, şart için şart ifade eden men, her kim yakterif işlerse, aynı zamanda fiil-i muzari cezmediyor. İsmen bir günahı müteammiden kasıtlı bir şekilde işlerse, fe innema ancak yaudu döner, vebalu zâlike bu yapmış olduğu günahın vebali döner, ala nefsihi kendine döner. Kendi aleyhine döner. Ve kânallâhu alimen ve Allah-u Teala bilendir. Neyi? Bizenbihi o kişinin yapmış olduğu günahı. Hakimen hakimdir, hikmet sahibidir. Fi ikabihi e, insanları cezalandırma hususunda hikmet sahibidir. Hiç kimseyi hak etmediği cezayla cezalandırmaz. Hiç kimseye de hak etmediği mükafatı vermez. Ve men her kim yeksib işlerse hatiyeten bir hata işlerse ev ismen ya da bir günah işlerse ey yani men her kim, mene her kim manası veriyoruz. Her kim yef'al yaparsa, işlerse zenben sagiran hatiyetenden müfessirimizin ifadesiyle küçük günahlar kastediliyor. Kim küçük günah işlerse ev veyahut da ismen kebiran ya da büyük bir suç, büyük bir günah işlerse sümme sonra yermi bihi sümme sonra yermi bihi onu atarsa, yermi atarsa, bihi o yapmış olduğu suçu, günahı atarsa, berien masum bir kimsenin üzerine atarsa, fakat ihtemele muhakkak ki o işi yapan kişi yüklenmiştir. Bühtanen büyük bir suçu ve ismen mübinen ve apaçık bir günahı yüklenmiştir. Bir iftirayı, bühten iftira manasında da burada. Bir iftira ve büyük bir apaçık bir suç, apaçık bir günah yüklenmiştir, yani işlemiştir. Kıymetli takipçilerimiz, bu ve mek yeksibi hatiyeten ismen sümme yermi bihi <clears throat> ifadesi, Rabbimizin bu ifadeleri müfessirimizin de biraz sonra tefsirde ifade edeceği gibi ayet yüz beşte inna enzelna aleykel kitabe bil hakki litahkime beynen nasi bima arakallah ayet-i kerimesindeki geçen nüzül sebebi olan Tu'me isimli ensarın yakınlarından birinin bir zırhı çalıp ondan sonra o suçu başka bir Yahudinin üzerine atmasıyla yine alakalı bir ayet-i kerime. Burada Tu'me'nin yapmış olduğu iş kastediliyor. Özelde böyle ama genel olarak bütün insanlara, bütün müminlere burada bir hitap, bir ders vardır. Evet, yermi bihi beri'en ne demek? Sümme sonra yensubu nispet ediyor. Zalike bunu ila beri'in suçsuz birine bu suçu yüklemeye çalışan, çalışırsa ve yehtemmuhu ve onu o masum kişiyi itham ediyor. Bihi o suç ile kendi yaptığı suçu onun üzerine atarak onu itham altında, töhmet altında bırakırsa fakat tehammele muhakkak ki yüklenmiş olur. Cürmen bir suç ve zenben vadihan apaçık bir günahı e, bile bile yapmış olur, yüklenmiş olur. Sümme sonra beyyene Teala Allah-u Teala beyan etti. Fadlehu lütfunu, kim üzere olan lütfunu? Ala rasulihi, Resulü üzerine, Resulüne olan lütfunu Allah-u Teala beyan etti. Fekale ve şöyle dedi. Velevla fadlullahi, şayet Allah-u Teala'nın lütfu olmasaydı aleyke senin üzerine ey Habibim ve rahmetuhu ve yani velevla rahmetuhu, şayet Allah-u Teala'nın o sana olan rahmeti olmasaydı Lehemmet dilerdi. Taifetun o gruptan, taifetun minhum o kişilerden bir grup isterdi. En yudilluke seni doğru yoldan saptırmayı isterlerdi. Ey yani levla fadlullahi aleyke şayet Allah'ın sana senin üzerine olan lütfu olmasaydı bin nübüvveti nübüvvet vermek ile peygamberlik nasip etmek ile ve rahmetihi ve rahmetuhu ve Allah-u Teala'nın rahmeti olmasaydı bil ismeti masumiyet sıfatıyla seni korumasaydı, peygamberlerin masumiyet sıfatı vardır. Lehemmet isterdi cemaatun minhum onlardan bir grup, bu tohuma meselesinde e, olaya dahil olan bir grup en yudilluke seni saptırmayı isterlerdi anil hakkı haktan. Ve zâlike işte bu e, ve zâlike bu Allah-u Teala'nın kastettiği durum seni bir cemaat saptırırdı dediği şey hine se'elu hine o vakit ki se'elu istediler Er-Rasule sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den istemişlerdi. Neyi? En yubri'e temize çıkarmayı sahibehum arkadaşlarını du'mete sahibehum du'mete arkadaşları du'meyi temize çıkarmaya çalıştıkları vakti Allah Teala burada burayı kastediyor. Evet ve yubri'e sahibehum mine sahibehum du'mete minet töhmeti. Töhmetten o arkadaşlarını beri kılmak istediler. Temize çıkarmak istediler. Ve yulhiqaha ve o hırsızlık suçunu ha burada esserika suçuna raci o hırsızlık suçunu yüklemek istediler. Bil Yahudiyi Yahudi'ye yüklemek istediler. Fetefaddalallahu azze ve celle Allah-u Teala şanı yüce olan Allah-u Teala lütufta bulundu ala rasulihi rasulüne bi ne, neyle bi en atla'ahu onu haberdar etmek ile alel hakikati hakikatten haberdar etmek ile hakikate onu muttali kılmak ile Allah-u Teala Resulüne lütufta bulundu.
وَمَا يُضِلُّونَ o kimseler saptıramazlar illa ancak enfusehum kendi kendilerini saptırırlar. Kendilerini saptırırlar. Ey yani vebalu idlalihim onların saptırmalarının vebali günahı raciun aleyhim raciun dönecektir, dönücüdür aleyhim kendilerine. Kendi aleyhlerine dönecektir yapmış oldukları saptırma işleri. وَمَا يَدُرُّونَكَ ey Habibim sana da zarar veremezler. وَمَا يَدُرُّونَ zarar veremezler ke sana yani Peygamber Efendimiz'e hitap burada. Min şeyin hiçbir şey hususunda sana zarar veremezler. Ey yani وَمَا يَدُرُّونَكَ sana zarar veremezler. Ya Muhammedu ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. لِأَنَّ اللّٰهَ çünkü Allah-u Teala asimuke seni koruyandır. Min zâlike onların zararlarından seni koruyandır. Ve enzelallahu ve enzele indirdi. Allahu Allahu Teala aleyke sana el kitabe kitabı vel hikmete ve hikmeti Allah sana indirmiştir halbuki. Ey yani enzelallahu Allahu Teala indirdi aleyke sana el Kur'an'ı Kur'an-ı Kerim'i ve sünnete ve sünneti indirdi sana. Fekeyfe nasıl yudillûneke seni saptırabilirler? Ve huve o ve huve Teala o Allahu Teala yunzilu indiriyor aleyke sana el kitabe kitabı ve yuhi vahyediyor ileyke sana bil ahkami hükümleri. Allah sana vahyediyor iken, sana kitap indirmiş iken seni nasıl saptırabilirler ki? Yani seni saptıramazlar ey Habibim. Ya Peygamber Efendimiz'e yanlış hüküm vermesi için yine ayet yüz beşte yaşanan olayla alakalı olarak, nüzul sebebi ile alakalı olarak o tuğmeyi temize çıkarıp Resulullah'ı yanlış hüküm vermeye, sevk etmeye çalıştıklarında Allah ayet göndererek, vahiy göndererek Resulünü uyarmıştı. Ve onu yanlış bir iş yapmaya sevk edemediler. Allah-u Teala burada onu Peygamber Efendimiz'e hatırlatıyor. Ve alleme öğretti ke sana, sana öğretti ma öyle bir şeyi ki lem tekun ta'lemu sen daha önce bilmiyordun. Senin bilmediğin şeyleri Allah sana öğretti. Ve kâne fadlullahi aleyke azîme. Ve Allah-u Teala'nın sana olan lütfu, fazileti çok büyüktür. Ey yani allemeke ey Allah'ın Resulü sana öğretti. Allah sana öğretti. Ma lem tekun ta'lemuhu. Ta'lemu sen biliyordun. Lem tekun ta'lemu sen bilmiyor idin. Hü onu. Senin bilmediğin şeyi sana Allah öğretti. Neden? Olan şeyleri sana öğretti. Mineşşerâi'i şeriattan, Allah'ın kanunlarından sana bilmediklerini öğretti. Vel umuril gaybiyeti ve gayba dair bir takım işleri Allah sana öğretti. Sen bunları bilmiyor idin. Ve kâne fadluhu teâlâ aleyke kebiran. Allah'ın sana olan fazlığı çok büyüktür. Ne ile sana olan lütfu? Bil vahyi, vahiy ile, ve risaleti ve risalet peygamberlik vermesiyle ve sairin ni'amil cesimeti. Sair diğer, en ni'am nimetlerin çoğulu, nimetinin çoğulu, el cesime büyük ve diğer ve Allah'ın diğer sana ikram etmiş olduğu büyük nimetleri sebebiyle, büyük nimetleri sana bahşetmesiyle Allah'ın sana lütfu çok büyüktür. Ve sairin ni'amil cesimeti. Ekran gittiği için bir daha tekrar ediyorum kıymetli takipçilerimiz. Ve diğer büyük nimetleriyle Allah'ın lütfu sana çok büyüktür. Evet kıymetli takipçilerimiz, bu dersimizin sonuna geldik. Derslerimizi faydalı buluyorsanız izlediğiniz videoları beğenmeyi ve Ali Akçal YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de bu derslerden daha fazla kişinin de istifade etmesi için sizlerden bu dersleri daha fazla kişiye ulaştırmanızı istiyoruz. Bir dahaki Safvetü't Tefasir dersinde buluşmak üzere. Hepinizi alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.